Merhaba arkadaşlar. Bugün Outlast'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ben Turgay.
Ben de Aykut.
Aykut'u biliyorsunuz, bu oyun çok korkunç. Aykut'u yanıma aldım çünkü tek başıma oynayamayacağım. Bana biraz da destek olması için yanıma aldım.
Evet, çünkü ben de çok cesaretliyim <laughs> bu konuda.
Çok tırsıyor şu an, bakalım ne yapacağız. Ya en son ileride kalmıştık da bundan da çıkıyorduk. Ee, biz bayağı bir geriye at- attı bizi namussuzlar. Başlayalım mı? Zaten başladık bile artık. De, başlayalım diye bir kelimeyi kullanamayız. Tamam, buradan çıkacağız. Evet, buradan çıkacağız. Ve bundan sonrasını bilmiyoruz ne yapacağız. Herhalde dolaşacağız.
Ama her an her şey olabilir.
Vallahi ben çok tırsıyorum şu an.
Karşımıza it de çıkabilir, bit de. Bit ne alakaysa artık.
Nerede? Anam, tövbe estağfurullah.
Oğlum adam bıçaklıyorlar.
Şşş. Gelmeyin Allah'ıma var ya. Salarım üzerine de. Evet arkadaşlar, şöyle bir basalım. Sanki emekli şeyiz ha, yemin ederim ben anlamadım, çözemedim bu işi. Kapıyı kapat lan. Çık dışarıya. Oğlum şu öküz ya, yemin ederim. Şu kapıyı bir türlü yavaş kapatmayı öğrenemedi. Evet, bilgisayarda bir şeyler yapıyoruz.
Ne?
Bak, bak şuraya bak.
Da Vinci'nin şifresini mi çözüyor, ne yapıyor anlamadım.
Yok, e, normalde müha, e, muhabir önceki arkadaştan bak bak bak. Bu namussuz önceden bize yardım edecekti. Hani ben seni varin, şey, sana vari olarak göndermiştim. Namussuz. Oğlum şuraya girelim hemen. Sonra bir tane daha namussuz geliyor bizi öldürmeye. Öyle söylemişlerdi, bakalım ne kadar doğru. Bakıp göreceğiz. Aha. Aha oğlum bu oyun bizi yakaladı.
Oha.
Oyun bizi yakaladı, düşünsene. <clears throat> Düşünemiyorum bile.
Çıkmak için sol fare tuşuna bas.
Ya burada da hepinizi bulacağım. Nokta noktalar. Ya bunu bilmem yok, orospular işte. Bu kelimeyi kullanmıyor mu?
Oğlum do dolapları arıyor lan.
Yok yok.
Hmm, tek bir dolaba mı baktı?
Bak bak. Bu arkadaşlar, bu koca olan ismi Chris Walker'mış. Ben de sonradan öğrendim. Namussuz öküz gibi ya. Bak buradan şimdi yardıracağız, tamam mı? Kapıyı açar açmaz. Tamam mı?
Evet. Başlıyoruz.
Yardır.
Kaç oğlum kaç.
Kaç. Kaç, aşağı in.
Arkadaşlar burayla ilgili bir spoiler yedim. O yüzden buraları biliyorum. Buraya geçeceğim. Heh. İşte en zor. Ya buradan şimdi ne yapacağız? Farkında mısın? Oğlum çok karanlık lan. Heh. Dört tane pilimiz var. Ama biz bakmadık etrafta pilim var mı diye. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Artık karşına çıkarsa.
Aynen artık karşımıza çıkarsa. Bak. Allah'ını seversen bu kadar korkunç bir oyun olur mu ya? Anasını satayım sanki şey. Adı nedir diye. Bak.
O ne lan böyle?
Bak bu vanaları açacağız. Bu vanalar sayesinde kapıyı açacağız. Şey, e, ışıkları açacağız. Oğlum eğil lan.
Pil, pil bitiyor bu arada.
Bak bak. Dur eğil eğil. Bak. Ses duyuyor mu?
Evet.
Biri geliyor galiba. Şimdi o, o gelen kişi bakalım gelecek mi?
Bizim adam da nefes nefese.
Bak bak. Çaktım açalım. Kalk yardır.
Oyun oynarken bile korktum yani. Yalan söyleyeyim.
Eğil.
Yalnız burada biraz saçma bir durum var ya. Vanaları açıp da kapıyı açma gibi bir vaziyet biraz saçma olmuş.
Bak bak. Bak bak. <gasps> Anam o şeyden dolayı şimdi ışıkları söndürdü ya rahip. O namussuz rahip. Sözde bize yardım edecekti. Oğlum gelmez lan bu değil mi? Yara yaraladı. Ne dedi? Yara yaraladı bir şey dedi de. Anlamadım.
Yer yarıldı, içine girdik herhalde.
Şöyle yaklaştıralım. Bak şuraya doğru yardıralım. Şimdi dibine gitsek. Oradan geçer. Biz de oradan göremeyiz biz. Yalnız pilimiz bitti değil mi? Bir dakika yapalım hemen. Oğlum ama çok tırsıyorum ya.
Yani neyi bekliyoruz şu an biz?
Ama bir daha gelmesini bekliyoruz. Gelmiyor galiba. Gelmeyecek herhalde.
Bence çıkalım.
Bu oyun bu yönde çok güzel ha. Bakabiliyor musun? Bakabiliyorsun. Oğlum şey pilimiz bitiyor yalnız ha.
Karanlıkta hiçbir şey görünmüyor.
Şimdi çıkarsak karşımıza, karşımıza çıkacak biliyorum. O yüzden tırsıyorum.
Çıkmayacak bence. O gitmiştir çoktan.
Emin misin?
Evet, zaman kaybı.
Bak çıkıyorum.
Çık.
Biraz yaklaşık kapıya. Bak ses geliyor. Anam geliyor. <laughs> Gördüm gördüm. Ödüm koptu lan. Ha bak geldi.
Oyun da olsa insan korkuyor arkadaş.
Burayı mı kırmıştı?
Oraya girdik. Burayı kır, burayı mı kırdı?
Ha burayı kırdı lan. Lan ne oluyor oğlum?
Eğil. Eğil eğil.
Eğilemiyorsun da tıkal. Tıkandı.
Hı. Film bitmiyor.
Nereden diye. Buradan mıydı? Burada bir şey yok. Aha pil. Şimdi bok yedik.
Adamın nefes nefese kalışı zaten ödümüzü kopartıyor.
Burada bir şey yok. Aha pil. Bunu her yere pil koymuşlar ha. Çok ballıyız. Şimdi onun namussuz buraya gelir.
Onun nerenin şarteliydi?
Oo şimdi ana vanayı açmamız için şartel. Ana vanayı açmamız için şartel. Şimdi onu açacağız. Ama ilk önce bu namusuna kurtulmamız lazım. O da gelmiyor ki. Gelsin arkadaş.
Evet, korku filmlerinde biraz beklemek şart.
Aha geldi. Aha vallahi geldi kaç.
Bizi mi kovalıyor sanki ya? Bizim peşimizden geliyor. Şuraya bak, kasap gibi.
Kasapçı amca bizim o.
Abi tüm gücümüze koşacağız buradan kanka. Şey yer nerede kaldı bizim çıktığımız yer?
Yardır bakalım.
Burası değil mi bizim çıktığımız yer?
Vallahi hatırlamıyorum, karanlıktı. <laughs>
Artık değil. Kaç şimdi. Kaç babuş kaç. Geldiğimiz yer nerede?
Bir şey söyleyeyim mi?
Aha geldi. Ha anam oğlum koş. Abi sese bak ya. Kapıyı aç.
Bu arada var ya adamın ödü koptu.
Ödüm koptu yemin ediyorum sana ya. Uzak durun benden. Şimdi ne yapacağız? Bakalım ne yapacağız. Yazmıyor mu şu notlarda notlarda? Aha not. İki tane not almışız. İçerideyim. Her, her yerde ceset var. Kan yanındaki işareti kelleler barın arkasındaki şiş, şiş, şişeler gibi dizilmiş ölüm. Markov bilim adamları tavanda asılı rozetlerinde Markov gelişmiş araştırma gel- e, gelişmiş araştırma sistemleri yazıyor.
Sistemleri yazıyor.
Markov uzun zamandır M O Hayırseverliği Derneği sömürgesiyle para kazanıyor. Carlos bütün dünya ülkeleri gibi milyar dolarlar ile oynuyorlar. Her neyse. Bokum yazıyor yani kısaca. Ee, bir grup garip adam kesik bir yayına bakıyor.
Bir
Görünüşe göre hastalar burada her ne olduysa kurtulmuşlar fakat akıl, akılları gitmiş. E daha ne adam
o izlediğin var ya işte hani ekranın başında duran.
adam adam şeye bak adam şeye bakarak şey yapıyor, tövbe estağfurullah. Ee, cünüp cünüp geziyor. Ne diyor? Bir ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne git dön. Ha, az önceki yere tekrar döneceğiz. O hani canavar kapıyı kırdı ya.
Hı hı.
Oraya tekrar dönmemizi istiyor. Nereden gelmiş? Buradan gelmiş değil mi? Ha burası. Dengesi buradan kapıyı nasıl indirdi? Vahşi oğlu vahşi. Bak burası parlıyor. Her zaman parlak olan şeyleri al. Aha. Bu kim lan? Oğlum bu kim? Baba orospu çocuğu rahibe bak. Tövbe tövbe. Baba bize yardım etti şerefsize bak. Baba burayı izle kanka. Nasıl dağıtıyor şimdi etrafı. Yüce Walrider hakikat kafirleri aşıla. Burada çıkmanın tek yolu bilme, hakikati bilmektir.
Bunlar kimdi?
Müjdeyi kabullenirsen kapılar senden evvel açılacaktır. Bu namussuz normalde bize yardım etmiyor muydu?
Yani öyle hatırlıyorum ben de. Ne oldu sonra düşman oldu.
İlk bölümde.
Oğlum bir daha onu ipiyle kuyuya inmeyeceğiz. Tamam mı? Ama mesela ya dışarı ya, ya gidelim de sonra yok diyeceğim.
Daha adam bizi esir aldı. Daha neyine takılacağız adamla.
Ama kuvvetli bitti. Evet arkadaşlar. En son baygındık. Bakalım ne oldu, ne bitti bilmiyorum. Şimdi bakacağız. Ya keşke şu adamın kafasını gösterselermiş ya. Değil mi? Ben hep merak etmişimdir.
Ee, ne oldu şimdi?
Şimdi yine uyandık.
Uyandı.
Hücredeyiz. Abi burada bir sahne var, sana göstereyim. Koparsın gülmekten.
Bir şey söyleyeyim. Saçmalığa bak. Adam kamerası, üşenmemiş kamerasını da yanında getirmiş.
Kamerası yanına koymuşlar çünkü e, o şey bu bir tane lanet olsun lanet var ya bir tane.
Evet.
O bizi yakalattı. Ha, not aldık. Oğlum dakika başı not alıyoruz ya.
Notları sadece kameranı kullanarak görebilirsin diyor.
Neyi?
Notları sadece kameranı kullanarak görebilirsin diyor.
Peder Martin. Peder Martin.
Sürahi Peder Martin beni buraya getirip bir şey gösterdi.
Şurayı Peder Martin beni buraya.
Bana satmaya çalıştığı, onu delirten şeyin tanıklığını yapacağımı düşünüyor. Burada ters giden şeyin sorumlusu şu Doktor Veknik'miş. Fakat on yıldan uzun süre önce ölmüş, huzur içinde yatıyor duvardaki kanlı yazı.
Oğlum ne çeşit bir...
Demek ki o yazıyı bulacaksın, çekeceksin kamerayı.
Yok yazmışlar da nereye yazmışlar?
İşte bulacaksın o yazıyı da.
Oğlum ne çeşit bir sadistsiniz lan. Ha, amcaoğlu bize yardım etti. Amcaoğlu nereye gidiyorsun ya? Nereye kayboldu lan o?
Ne diyor? Uyku vakti mi?
Hiç azalmıyorum buradan. Baba. Ananı. Ödüm koptu lan. Tipe bak. Eee. <laughs> At kafası. Kapıyı açabiliyor musun?
Başka birileri de var mı?
Adam kopuyor orada tıp tıs tıp tıs. Bak bak buna bak hele buna bak. Hele buna bak. Kendinden geçmiş lan. Oğlum Allah'ını seversen siz ne çeşit
Seni incitmesi gerektiğini ne diyor?
ne çeşit bir sapıksınız lan. Ne çeşit bir sapıksınız. Baba işte bunlar. Psikopat ikizler. Belki de Peder Martin'in arkadaşlar. Baba. Tiplere bak hele.
Gece, gece görüşü aç bakayım.
At kafası gibi yanar ha. Abi bu var ya bu.
Aşağılara indirmek istemiyorum çünkü aşağılar on sekiz on sekiz yaş. Şöyle kadar indirebilirim ancak. Hani emin ol ki çırılçıplak. <laughs> Şöyle kadar indirebilirim. Dostum ondan sonrası on sekiz yaşına giriyor. Lan! <laughs> Gördün mü?
Yok ki. <laughs> Bir şey yok.
<laughs> Görmedin mi? Bak. Ana! Bak burada bir şey var.
Ee,
Neyse ben buraya gülmeni koyarım sana göstereyim. Bak Allah'ın seversen nereye oynuyor. Sapık adam, yemin ederim sapık. Alayı sapık bunların. Bu oyun çıkaran da sapık. Kaydediliyor. Şşş. Hayal görmüş gibisin. Hayırdır, sorun mu var?
hayal değil ha, hayalet.
O, o ipneye bak, beni itti lan. Sen kime itiyorsun oğlum? Gel buraya. Senin ağzını yüzünü atarım ha. Şşş. Kendine gel lan. Anasını kapıyı kıracak öküz oldu öküz. Burada kimse yok. Oğlum biz nereden çıkacağız ya biz? Şimdi bu sohbet etmenin sırası değil. Aha buradan. Oha ilk kapıda buldum. Bak bak burada sana bir şey göstereyim.
İlk kapıda mı? Beşinci kapıda buldum lan.
Beşinci kapı mıydı? Bak şimdi, şimdi sana bir şey göstereceğim burada. Burada da on sekiz yaş arkadaşlar. Ben buldum mu böyle yapıştırıyorum abi, artık yapacak bir şey yok. Bak bak. Bir de bak şuna. <laughs>
Ne yapayım lan?
Bak fark etti bizi. Bağırma lan. Bağırma. Amına koyayım senin orospu çocuğu. Diye düşmeyelim de. Neyse. Şu notu da okuyalım arkadaşlar. Son olarak doğaüstü. Ee, nokta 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 yani neyse ben okuyorum arkadaşlar. Siktiğimin binası ciddiyim.
Binası değil.
Lanet olası bina. Ölüm burada. Başıma gelecek en kötü şeyler listesinde alt sıralarda diyor. Myers. Lanet olsun diyor dostum. <laughs> Canınız cehenneme diyor. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki oyun, bir dahaki Outlast videomuzda görüşmek üzere.
Aynen. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.